Roman kelimesi Hindistan'dan gelmiş. Çoğu ülkelerde yani romanları gördüğünün hemen tanıyabilirsin.
Kıpti dediler, kızdık. Çingene dediler, kızdık. Yoksa biz de bu toplumun bireyiz, biz de insanız.
Bence romanlar günümüzün çağın mesleklerine ayak uyduramadılar.
Kimse annesini babasını seçmiyor. Hangi ülkede doğacağını onu da seçmiyor.
Her türlü olumsuz düşünceler maalesef Çingeneler üzerine odaklanmıştır. Eğer bu insanlara iş verilmez ise, yeterli derecede eğitim sürecine dahil edilmezse, biz ister istemez bu hoş olmayan kriminal olay, olayları yaşamak zorunda bırakılırız.
Biz bir gün bu, bu dünyadan gideceğiz. Başka bir daha iyi dünya inşallah. Arkamızda bir şey, güzel bir iz bırakalım.
Anca yaparsın. Sakin ol canım. Ne bu telaş? Ne? Akrabalar karışmasın. Bizimle yarışmasın. Madem küstünüz.
Romanlar aralarında bu roman kelimesini kullanıyorlar. Çünkü roman kelimesi Hindistan'dan gelmiş. Yani orada böyle bir kelime var, domba. Ve bu kelimeden üç grup ayrılmış. Bir grup Romanlar, onlar Romanes konuşuyorlar. Ama Dom grubu da var. Burada Türkiye'de Domlar da var, tabii ki biliyoruz. Ayrı Lomlar da var. O, yani bu üç grup Rom, Lom ve Dom olmuş. Üç grup da Hindistan'dan gelmiş. Yani en uzak Romanlar Latin Amerika'da, şey diyelim Çile'de, Peru'da, Arjantina'da, bu ülkelerde. Tabii ki Kanada'da Romanlar var, Avustralya'da Romanlar var, Afrika'da Romanlar var, Johannesburg'da diyelim. Dünyada da dağılmışlar, yani dağılmışlar. Şey, deyiver her ülkede Roman var. Sadece Japonya'da ve Çin'de Roman yok. Kimi ülkelerde biraz o yaşayan ülkenin insanlarına benzemişler. Ama çoğu ülkelerde yani romanları gördüğünün hemen tanıyabilirsin. Aynı antropolojisi var, aynı e, hareketleri, giyimi. Yani insan çok çok kolay görebilir onları. Dış milletler e, romanlara e, farklı farklı isimler vermişler. Yani her ülkede böyle e, bir dış milleti bir, bir isim vermiş bu insanlara. Bu ki bu dış isimler şey yani Aşağılayıcı insanları biraz böyle daha e, kötü gözle bakıyorlar. E, aşağı bakıyorlar. Yani onları biraz e, şey e, önemsemiyorlar. E, yani ikinci kategori gibi insan görüyorlar.
Şimdi bakın e, hala Çingene Roman toplumunu hala tartışıyoruz. Yani Çingene nedir, Roman nedir diye tartışıyoruz. Kıpti dediler, kızdık. Çingene dediler, kızdık. E, Roman dediler, hala kızıyoruz. Bazen diyorum ki ya nasıl bir talihsiz, tarifsiz bir toplum diye de içimden böyle bir düşünce de geliyor. Çingene tarihine bir baktığımız zaman her türlü olumsuz düşünceler maalesef Çingeneler üzerine odaklanmıştır. Ya, yani bir nevi de günah keçisi olarak biz sayılmışız. Yoksa biz de bu toplumun bireyiz, biz de insanız. Biz de düşünebilen, biz de sevebilen, biz de bu toplumun bir parçasıyız. Ama maalesef ve maalesef bu hurafeler bizi yüzyıllarca toplumun dışına itti. Bir suçlu aramak istiyorsak hep Romanlar yapmıştır, Çingeneler yapmıştır.
Hepsi Romanlar bir acı içinde, bir ayrımcılık içinde büyüyorlar. Gece gündüz sen e, bu, bu şeye karşı savaşman lazım. Yani böyle e, bu şeye karşı güçlü olduğunu göstermen lazım. Hatta kimi ülkelerde beni önce Çingene gibi görüyorlar. Roman gibi değil de, Roman da değil de Çingene gibi görüyorlar. Ondan sonra profesör gibi bilecekler. Konuş, konuşmaya başladıktan sonra, yani benim bilgilerimi gördükten sonra, duyduktan sonra o zaman biraz diyecekler, oh dur bakalım, bu, burada galiba işler şey, yani gerç, nasıl diyelim, serious, ha? Böyle.
Bu mahallede büyüdüm. Hala bu mahallede yaşıyorum. Hepsi benim komşularım. Hepsi bizim insanlarımız. E, bu hayatın kültürünü, öznesini ben birlikte yaşıyoruz. Hayatın sosyal gerçeğini anlatmakta fayda görüyorum. Her bir toplum ne olursa olsun, kimliği, kültürel özelliği ne olursa olsun, eğer toplumlar sosyal yaşamın içerisinde ekonomik zorluk yaşıyorsa, bu ekonomik zorluk her türlü kimliği farklı kriminal işlere götürür. Bizim de aslında sorunumuz da bu. Eğer bu insanlara iş verilmez ise, yeterli derecede eğitim sürecine dahil edilmezse, biz ister istemez bu hoş olmayan kriminal olay, olayları yaşamak zorunda bırakılırız. Devlet Roman vatandaşına demek de istemiyorum ama Yaşamsal zorluk çeken tüm topluluklara sahip çıkması lazım, çıkılması lazım. E, Roman toplumu da bunun içerisinde en çok zorlanan, yaşamsal sorunları bulunan, bulunan. Bunun içinde konut sorunu görüyoruz, eğitim sorunu görüyoruz.
Romanları şey gibi, yabancı gibi görüyorlar. Onların kültürünü anlamıyorlar. Onların e, e, tarihini bilmiyorlar toplum diyelim. Ve pek ilgi de görmüyor, göstermiyorlar maalesef bugüne kadar. Okullarda diyelim Roman kültürü ya da Roman e, tarihi ne olduğunu dersler yok e, tarih derslerinde. Ve çoğu e, ülkelerde böyle Romanlara karşı bir e, ayrımcılık var. Ama bu ayrımcılık bugünden değil. Yani bu e, son e, sekiz yüz dokuz yüz yıl içinde devamlı Romanları e, şey dışlamışlar. Yani e, Hindistan'dan e, Bizans İmparatorluğu'na geldiğinde bile e, çünkü e, te işte giyimleri, te işte e, renkleri daha siyah olduğu için, daha şey olduğu için onları e, kasabadan, şehirden dışarıya atmışlar ve köyün içine, şehrin içine salmazmışlar. İnsanlar hiçbir şey yapmamışlar. Çünkü sade yabancı olduğu için yani toplumun böyle bir korkusu varmış. Ve bugüne kadar da bu, bu korku toplumlarda var. Çünkü e, tarihini öğrenmemişler, kültürüne bir saygı göstermemişler. Ve beklentisi e, romanlardan sade e, siz bize entegre olacağınız, bizim gibi olacağınız ama biz bazen sizin gibi de olsak e, yeniden kabul etmiyorsunuz bizi. Yani bu problem de var. E, her zaman romanlara karşı bir e, ya, e, ayrımcılık var. Yani Nazi zamanında Roman çocuklarından e, araştırmalar yapmışlar ve onların e, ekonomi durumunu çocukların e, I Q e, intelijensinden bağlamışlar ve sadece bu üzerinden, bu, bunun üzerinden e, Roman çocuklarını Naziler Auschwitz fırınlarına göndermişler, orada öldürmüşler. Maalesef bugüne kadar da böyle şeyler var. Yani e, insanların fakirliğini ve onların e, I Q sistemini e, ne kadar iyi ya da ne kadar kötü olduğunu dışarıdan birisi karar veriyor ve bu karara göre ondan sonra stratejiler yapılıyor. Ya Roman çocuklar ayrı okullarda olacak. Yani beyni hasta çocuklar için böyle okullarda olacaklar. Yani e, okullara kabul edilmeyecekler.
Diğer Avrupa devletlerine baktığımız zaman Osmanlı'nın Osmanlı'ya göre, Osmanlı ile karşılaştırdığımız zaman Osmanlı'da bunun en e, zayıf halkası olduğunu söyleyebiliriz. Yani e, Romanların en rahat oldukları, en iyi e, yaşam şartlarını buldukları yer yine Osmanlı Devleti diye ifade.
Ben önce insanım ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben görev yaptığım sürece hiçbir dışlanma olayıyla karşılaşmadım. Hayatımdan bir kez verecek olursam ben okula ilk önce Adem olarak başladım.
Ondan sonra bakanlık görevde yükselme sınavı açtı. Sınava girdim. Sınavı kazandım. Bana kimse sen romansın, çingenesin kimse demedi. Sınavı kazandım. Hakkıyla kazandım. Kimse de bana ne torpildir veya buna benzer hiçbir destek de vermedi. Sınavı kazandım ve devlet de beni oturttu.
Bana birisi geldiği zaman aşkım da olacak diyor. Fıstık da gelecek diyor. Yeteri de seviyorlar. Bence Romanlar günümüzün çağın mesleklerine ayak uyduramadılar. Ayak uyduramadıkları için biraz daha toplumun dışında kaldılar. Ama Osmanlı'da, Osmanlı'nın çağında, Osmanlı'nın işte bu tarım teknolojisine uygun meslekleri, uygun işleri yaptıkları için bir şekilde reddedilseler bile ihtiyaçları vardı toplumun. O yüzden hep kabul görüyorlardı.
Çuvaldızı birine sokarken bize de küçük bir iğneyi bir sokalım. Biraz biz de kendimize de değdirelim diyorum. Burada öz eleştiri de var. Biz ilk önce kendimizle kendimizi sorgulamak zorundayız. Tamam, devlet bir şeyler yapıyor biliyor veyahut da yapmaya çalışıyor. Peki bu çalışmaların biz neresindeyiz? Biz gerçekten mücadele edebiliyor muyuz? Maalesef ve maalesef biz de mücadele etmiyoruz. Bunu da kabul etmemiz lazım. Belli alışkanlıklarımızı da kıramıyoruz. Hani böyle biz de bazen evet e, neşeliyiz, heyecanlıyız ama bazı konularda da bizde de iş disiplininin gelişmesi lazım. Bu da bizim için büyük bir eksiklik.
Romanlara, hepsi romanlara sağlık, sağlamlık ve kendinden utanmasınlar. Kendini geliştirsinler, çocuklarını geliştirsinler, okula gitsinler. Yani güzel şeyler yapsınlar hayatında. Ee, roman olmayanlara da e, romanları lütfen biraz daha e, tanıyın, daha yakından görün, bilin, tanıyın. E, roman kültürü ne olduğunu onu görün e, ve tanıyın. Roman olmak bir suç değil. İnsan kendinden utanmaması lazım. E, çünkü kimse annesini babasını seçmiyor. E, hangi ülkede doğacağını onu da seçmiyor. Önemlisi bu hayatta e, dik kalasın, dik durasın, e, kendinden utanmayasın, kültürünü unutmayasın, dilini unutmayasın ve herkese saygı gösteresin. Çünkü e, sonunda bu kalıyor. Biz bir gün bu, bu dünyadan gideceğiz. Başka bir daha iyi dünya inşallah. Arkamızda bir e, şey, güzel bir e, iz bırakalım.